Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalım için desteklerinizi bekliyorum. İplerimden bahsedeyim. İpim Alize Baby Best Anti-Peeling özellikli bebe ipi. 100 gram 240 metre uzunluğunda. Renk kodu da şurası. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram da 3,5 numara. Şöyle onu da göstereyim. 3,5 numara şişlerim var. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 12 ilmek katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi iki model üzerinden anlatacağım için 27 tane ilmeğimi attım. Bir diş haroşa ördüm. Lastik uygulamadım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün ön yüzündeyim. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Sırada 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki 3 ilmeğimin en sondaki ilmeğimi şöyle alıp 2 tane ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Atlatıp bıraktım. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmeğimi daha düz ördüm. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Sırada bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Burası bir model. Şimdi yine 4 tane ilmeğimi ters. 1, 2, 3, 4. Sırada 3 tane ilmeğimden 3. ilmeğimi şöyle 2 ilmeğimin üzerinden atlattım ve bıraktım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir tane daha düz ördüm. Yine kenarda 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Sıradaki bir ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ön sırada örmeden sağ şişime geçirdiğim ilmeğimi örgümün arka yüzünde ters örüyorum. Bir tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Yani örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum.
4 tane ilmeğimi düz. 1, 2, 3, 4. Ön sırada örmeden aldığım ilmeğimi burada ters örgü olarak ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz, 3 tane ilmeğimi ters. Tekrar 4 ilmeğim düz. Kenarda örmeden aldığım ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine bu düz ilmeğimi örgümün ön yüzünde örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bir düz ilmeğim, bir tane de ters ilmeğim var. Bu ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Yani düz ilmeğimi başa alıyorum. Şöyle iki ilmeğimin. Şimdi bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Yani soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım. Bir düz ilmeğim arkadaki bir tane ters ilmeğimle ikisini birlikte düz olarak kestim. Bu sefer de sağdan sola doğru bir kesme işlemi yapmış olduk. Kenarda yani 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki düz ilmeğimi örgümün ön yüzünde örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ters bir de düz ilmeğim var. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi başa aldım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz örerek alıyorum. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yapmış olduk. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki düz ilmeğim ve arkasındaki ters ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kestim. Sağdan sola doğru bir kesme işlemi yapmış oldum. Kenarda 3 tane ilmeğimi ters. Bu düz ilmeğimi yine örgümün ön yüzünde örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ön sırada örmeden aldığımız ilmeği arka yüzde ters olarak örüyoruz. Arada 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane düz örüyorum.
Arada bir tane ters ördüm. Yine 3 düz ilmeğimi örüyorum. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 düz ilmeği, kenarda bir tane ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki kenardaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 1, 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi yine bir düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim var. Bunların şöyle yönlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi başa alıyorum. Yine iki ilmeğimin ikisini sağ şişime, sol şişime taktım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Yani yine soldan sağa doğru zaten belli oluyor. Bir kesme işlemi yaptık. Bir doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Düz ilmeğimi arkasındaki ters ilmeğimin ikisini birlikte düz kestim. Arada iki ters ilmeğim. Bu düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar iki ters ilmeğim. Şu ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yönlerini değiştirdim. İkisini bir kestim. Tekrar bir doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bu düz ilmeğimi arkasındaki ters ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kestim. Arada iki tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi böyle düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani yine burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 tane düz, bu sefer 7 tane ters örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 tane düz. Şu arada örgümün ön yüzünde örmeden aldığım ilmeğimi örgümün arka yüzünde ters örüyorum. 1, 2 tane ters, düz. Şimdi 7 tane ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz, 1 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine kenardaki düz ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi aradaki 3 tane ilmeğime kahve çekirdeği modeli uygulayacağız. Yani şu 3 tane ilmeğimin en arkadaki ilmeğimi şöyle 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. İlmeğim şey oldu. Hemen düzeltiyorum. Şöyle 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. Şöyle bir tane düz ördüm. Bir doladım. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şu düz ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Şu ortadaki 3 tane ilmeğime kahve çekirdeği modeli uyguluyoruz. En arkadaki ilmeği 2 tane ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Şöyle bıraktım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Kalan ilmeklerimi, yani 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenardaki düz ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz, 3 tane ters. 4 tane düz ördüm. Arada bir ters ilmeğimi ördüm. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Modelim ortaya çıkmaya başladı. Çok güzel bir model. Şimdi bir sıra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu düz ilmeklerimizi yine örgümüzün ön yüzünde örmeden alıyoruz. Örgümüzün arka yüzünde ters örüyoruz.
1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldım. Tekrar 4 ilmeğimi ters, 3 ilmeğimi düz, 4 ilmek ters, örmeden aldım ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzünde örmeden aldığım ilmeğimi ters, 4 tane ilmeğimi düz, 3 ilmek ters. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün son işlemini yapacağım. İkinci modelimin de başlangıcı olmuş olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yani şu ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine kahve çekirdeği modeli uyguluyoruz. Üçüncü ilmeğimi başa aldım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Yani şuradaki işlemin aynısını yapmaya başlıyoruz artık. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. Yine 4 tane ters. En sondaki ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. 4 tane ters ördüm. Örmeden aldım ve kenar ilmeğim. Şöyle bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Şöyle bu da ikinci modelimizin başlangıcı olmuş oldu. Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını yapmış olduk. Videoyu başa sararak tekrar yapılışına bakabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında daha açık bir renkte denedim. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Çok şık bir model, çok kolay. Şuralarında kahve çekirdeği modeli uyguladık. Buraları zaten V şeklinde. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz bir sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Erkek süveterlerinde çok güzel olur. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Şöyle çok güzel, çok hoşuma gitti benim. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.